Merhaba dostlarım. Bugün Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak ve hapis cezası verildi biliyorsunuz ki bunu hiç kimse beklemiyordu dostlar. Bu işin buralara kadar geleceğini gerçekten hiç ama hiçbirimiz tahmin bile edemezdik. Erdoğan'ın belki de karşısındaki en ciddi, en güçlü iki rakipten biriydi. Birincisi tabii ki Sayın Mansur Yavaş'tır, ikincisi de İmamoğlu'ydu. Sokağın nabzını tuttuğumuzda da birazcık da anketlere göz attığımızda bu sonucu görebiliyorduk çok rahat bir şekilde. Erdoğan karşısında en çok oy toplayabilen siyasilerden birisiydi İmamoğlu. Bu gerçekten çok kötü oldu aslında. Önümüzdeki seçimleri kaçırmış olabilir siyasi yasaklı olacağı için. Tabii istinafa falan gidecek ama karar ne olur, oradan döner mi dönmez mi bunu tabii ki şimdilik bilemiyoruz. Şu an için konuşuyoruz. Diğer yandan Mansur Yavaş'ın aday olmasını CHP'nin kendi tabanı istemiyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Bizim tek adayımız Kılıçlar deyip deyip duruyorlar sürekli. HDP'de çıkıp biz Yavaş'a oy vermeyiz naraları atıp duruyordu bugüne kadar. Eğer Yavaş olmayacaksa bari İmamoğlu olsun diyenlerdendik biz de tabii ki. Aslında öncelik Mansur Yavaş'ındı fakat o da olmazsa İmamoğlu olsun diyorduk. Çünkü Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını istemiyoruz. Bunun en büyük nedeni de Erdoğan'ın karşısında gerçekten Kılıçdaroğlu diğerlerine göre çok daha az oy alıyor. Tüm sebebi de zaten bu. Halkın kırılamayan tabularının sonucunda bunu haykırıyoruz. Bu arada o kadar saçma sapan bir şey oldu ki İmamoğlu bunlarla uğraşırken Kılıçdaroğlu nerede olsa beğenirsiniz arkadaşlar. Kendisi Almanya'ya gitmiş. Çok önemli işleri varmış Almanya'da. Hayat memat meselesi, böyle Türkiye'yi kurtarmaya gitti Almanya'ya. Ya arkadaş ben anlamıyorum. Senin en önemli şehrinin en önemli belediye başkanının davası var. Sen kalkıyorsun Almanya'ya gidiyorsun. Ya bundan daha önemli, bundan daha ciddi ne meselesi olabilir Almanya'ya gidecek kadar ya? Ya gerçekten anlamıyorum ya. Yani Kılıçdaroğlu şunu mu tahmin etti acaba? Ya hiçbir şekilde ihtimal bile vermiyorum Ekrem İmamoğlu için böyle kötü bir karar çıkmasına diye yola mı çıktı acaba? Böyle mi düşündü? Gerçekten aklım almıyor yani. Ve daha da kötü bir senaryo aklıma geliyor. O da şu. Sırf kendi adaylığı için Ekrem İmamoğlu'nu saf dışı mı bıraktılar acaba Erdoğan'la kafa kafaya verip? Gerçekten bunu da düşünüyorum yani, düşünmüyor değilim. Bu sorunsal aşırı derecede kafamı kurcalıyor benim. Bir de Kılıçlar'ın yaptığı açıklama o kadar tuhaf ki yani sesi çıkmıyor, soluğu çıkmıyor. Kardeşim demokrasi diye bağırsana sen ya. Sen nasıl bir genel başkansın arkadaş ya? Bu ne sakin kalmaktır ya? Bu ne soğukkanlılıktır? Gerçekten çok sinir bozucu dostlar. Gördünüz mü Kılıçdaroğlu'nun konuşmasını, açıklamasını bilmiyorum ama Berlin'den açıklama yapıyor. Kazanacağız, onlar kaybedecekler, demokrasi falan. Ya abi bağıracaksın, bağıracaksın. İş buralara kadar geldi kardeşim, sen ne yapıyorsun ya? Bu ne sakinlik, ben anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. İmamoğlu bu karardan önce ne olur ne olmaz tüm İstanbulluları Saraçhane'ye davet etti dostlar ve çok güçlü bir şekilde konuşma yaptı gerçekten de. Hem demokrasiye dem vurdu, hem hukuktan bahsetti, haktan bahsetti, adalete dem vurdu. Hem de Erdoğan'ın bir şiir yüzünden yıllar önce hapis yatmasına değindi. Yani sen de o yollardan geçtin, sen de aynı yollardan geçtin dedi. Bugün bu kararı verenlerin de yarın hukuka, adalete ihtiyaçları var diyen sen değil miydin diye sitem etti Erdoğan'a. Haklı olarak tabii ki İmamoğlu burada çok haklı bence. İstanbul halkı da öyle görünüyor ki bugün Saraçhane'yi doldurdu, taşırdı bu akşam gerçekten. Ve sadece Saraçhane değil aslında, sosyal medyada oraya katılamayanlar sosyal medya üzerinden de inanılmaz derecede büyük bir destek oldular İmamoğlu'na. Alınan bu kararı da aslında hemen hemen herkes karşı çıktı dostlar. Twitter'da yer yerinden oynadı desek yeridir. Yüz binlerce İmamoğlu hakkında tweetler atıldı, destek tweetleri atıldı. Umarız sadece bugün değil yarın da öbürsü günlerde bu tepkiler devam eder.
Çünkü bu sadece İmamoğlu'nun davası değil arkadaşlar. Gerçekten bütün İstanbulluların ve dolayısıyla tüm Türkiye'yi ilgilendiriyor. Yani sadece ahmak kelimesi kullandığı için bir büyükşehir belediye başkanı içeri atılacaksa o zaman ben okları birazcık da diğer tarafa çevirmelerini istiyorum. Özellikle de güzide hakimlerimizin ve güzide savcılarımızın. Mesela Erdoğan ne demişti Gezi'de bulunanlar için? Sürtük gibi demişti değil mi? Sürtük kelimesini kullanmadı mı aylar önce? Peki buradan tüm vicdanlara şunu sormak istiyorum. Sizce sürtük mü yoksa ahmak mı daha ağır bir söz? Hangisi daha ağır arkadaşlar? Sadece sizden cevap bekliyorum. Başka hiçbir şey değil. O zaman bu mantıkla yola çıkarsak Erdoğan'ı da neyse sonra söyleriz. Ayrıca Erdoğan okuduğu bir şiir yüzünden siyasi yasak yemişti biliyorsunuz ki. Geçmişte böyle bir şey yaşamış Cumhurbaşkanı nasıl olur da İmamoğlu'na ağzından çıkan bir kelime yüzünden bunu reva görebilir? Bu da gerçekten benim aklımın almadığı noktalardan biri. Yani şunu inanamıyor insan. AK Parti alınan bu kararla, iktidar şu anda aldırmış olduğu veya almış olduğu bu kararla kendisine nasıl bir fayda sağlamaya çalışıyor? Gerçekten aklım almıyor benim. Yani İmamoğlu'nu daha da güçlendirmiş oldu bu karar. İtibarına itibar kattı, prestijine prestij katmış oldu. AKP'nin buradan çıkarı nedir? Ben gerçekten bunu anlayamıyorum. Akıl sır ermez yani buna. Yarın ve sonraki süreçte neler olacağını hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Sadece Altılı Masa değil, AKP ve MHP dışında tüm partiler İmamoğlu'na destek mesajları yağdırdılar, yanında oldular bugün. Son olarak şunu da söylemeliyim. Bu mağduriyet AKP hariç herkesin ama herkesin işine yarayacak arkadaşlar bana göre. Altılı Masa'ya da yarayacak ve özellikle de en çok İmamoğlu'na tabii ki şu andan itibaren daha da güçlendirmiş oldu. Ona daha çok yarayacak bu durum. Bu kararın bozulma ihtimali de var dediğim gibi, yani %100 hapis atacak diye bir kaydı yok. Artık istinaftan nasıl dönerse bu karar ona göre şekillenecek ama bu karar bence uzun süre konuşacak arkadaşlar. İstinafta bu karar bozulsa bile bu karar uzun süre konuşulacaktır. Hem ülkemizde hem dünya basınında genelinde bu demokrasiye aykırı bir karardır. Büyük bir yankı getirdi o yüzden bu da kolay sindirilmeyecektir diye düşünmekteyim. Dün Erdoğan'ın yanında olan halk, Erdoğan'ın mağduriyetinden dolayı yanında olan, ona destek olanlar bu kez de bugün günümüzde aynı dertten, hemen hemen aynı dertlerden muzdarip olan İmamoğlu'nun yanında duracaktır diye düşünmekteyim. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Yorum sizin. Yarın yine görüşmek üzere. Hoşçakalın.